Merhabalar sevgili Burç TV takipçileri. Sıradaki falımız Aslan Burçları için. Aslan Burçlarını seviyorum çok. Aslan Burçları güçlü karakterlidir. Tam böyle isimleri gibi, hani böyle ormanın kralı aslandır ya. Aslan Burcu gerçekten kraldır. Yani böyle hani hep derler ya, egosu yüksektir, işte pohpohlanmaktan hoşlanır falan. Ama şöyle de bir gerçek var. Hak ediyorsunuz. Gerçekten sevdiniz mi sonuna kadar seviyorsunuz. Sahiplendiniz mi çok sahipleniyorsunuz. Güçlü karakterlersiniz. Hak ediyorsunuz bence övgüyü de. O yüzden çok normal istemeniz. Şöyle bir falınızı açtım. Siz de bir bakın. İnanılmaz ferah, inanılmaz güzel, enerjili bir fal bu. Böyle içiniz ferahlayacak, sıkıntılarınızı, derdinizi bir köşeye atacaksınız. Keyifli, aydınlık günler sizleri bulacak. Böyle içinizde dert tasa bırakmayacaksınız. Siz zaten güçlü karakterlersiniz. Büyük ihtimalle sorunlarınız varsa çözümünü de bulacaksınız bu ay içerisinde. Allah yeter ki hani böyle dermansız dert vermesin. Bakalım siz görün diye de böyle güzelce ne çevirdim. Bu ay içerisinde böyle güçlü, böyle bakın dinozor gibi kocaman bir şey var burada, figür. Bu ay gücünüzü yine göstereceksiniz. O kadar böyle bulunduğunuz ortamda bir güç gösterisi yapacaksınız ki eğer çalışan bir aslan burcuysanız yöneticileriniz, arkadaşlarınız tarafından takdir görebileceğiniz, böyle kendinizi ispat edebileceğiniz bir ay geçirebilirsiniz. Eğer ki evdeyseniz, ev hanımı, evde oturan bir erkek, hani böyle emekli de olabilirsiniz. Bu sefer de böyle ailenizde, arkadaş çevrenizde, sözlerinizle, güven verdiğiniz güvenle, dürüstlüğünüzle, karakterinizle çok güçlü bir şekilde böyle herkesin önünde duracaksınız, sevileceksiniz, sayılacaksınız. Bu ay böyle gücünüzü gösterdiğiniz bir ay olacak. Ama şurada küçük bir patlama çıkmış. Bu ay içerisinde dikkat edin. Herhangi bir şey için böyle aniden patlama yaşayabilirsiniz. Aslan Burcu kavgacı değildir. Kolay kolay kavga etmez ama eğer ki tartışmaya da yaparsanız çok güçlü tartışırsınız. Yani böyle kimse sizin önünüzde duramaz. Birine karşı böyle uzun zamandır kendinizi tuttuğunuz biri varsa böyle bir patlama söz konusu olabilir o kişiye karşı. Çok da büyük bir kavga değil ama belki derdinizi, sıkıntınızı artık böyle dışarıya vurabildiğiniz bir ay olabilir. Burada bir tane kaplumbağa var sanki, böyle şuradan bakınca bir kaplumbağa hareket ediyormuş gibi. Ev değişikliği yapmak isteyen bir aslan burcuysanız bununla ilgili gelişmeler başlayabilir. Güzel bir ev alabilirsiniz ya da işte bir yere taşınabilirsiniz. İş değişikliği de yapabilirsiniz. Çünkü bu mekan değişikliği anlamına da geliyor. Bir değişiklik söz konusu olabilir ya da taşınmayı düşünüyorsanız onunla ilgili planlar da yapabilirsiniz.
Bakın şurada bir insan çıkmış ayakta dimdik. Böyle bir dağ gibi bir şeyin üzerinde dimdik. Bu bence sizsiniz. Sanki elinde böyle bir ok var. Böyle yay. Böyle oku fırlatmak üzere gibi. Bir hedef seçeceksiniz. Çok güçlü bir şekilde böyle hayatınızda yön verecek bir şekilde planlar yapabilirsiniz. İş hayatınızla ilgili olabilir bu evliliğinizle ilgili de olabilir. Bazen böyle şeydir ya, evliliğimizle ilgili gitmeyen şeyler vardır. Hep üzülürüz, sıkılırız, hep dert yanarız ama hadi biz de bunu değiştirelim diye bir şey yapmayız. Bu ay yapacaksınız, değişiklikler yapacaksınız, yön vereceksiniz, rotanızı çevireceksiniz. Gitmek istediğiniz hedefe, gitmek istediğiniz hayata doğru bir yol alacaksınız. Zaten de öyle yapın. Hani böyle şeydir, hep aynı şeyleri yapıp farklı sonuçlar dünyanın en saçma şeyidir. Einstein'ın kitabında okumuştum galiba, öyle demiş. Her gün aynı şeyleri yapıp insanlar farklı sonuçlar bekliyor. Evet, hayat öyle bir şey. Biz her gün aynı şeyleri yapıyoruz ama bir ilişkinin düzelmesini bekliyoruz. Biz çok güzel bir iş bulmak ya da çok iyi, daha iyi kazanç elde etmek istiyoruz ama aynı şekilde kalıyoruz. Aynı yerde kalıyoruz, kendimizi geliştirmiyoruz. İşte daha fit olmak istiyoruz, daha zayıf olmak istiyoruz, daha sağlıklı olmak istiyoruz ama bunun için bir adım atmıyoruz. Diyet yapmıyoruz, sağlıklı beslenmiyoruz, spor yapmıyoruz. Biz aynı şeyleri yaparsak farklı sonuçlar alamayız. Siz bu ay kalkın, hedefleriniz için bir şeyler yapın ki yapacaksınız bu ay. Aslan Burcu güçlü karakterlidir, planlı insanlardır ve bu ay içerisinde hayatınızla ilgili 2020 ile ilgili güzel planlar yapabilirsiniz. Hedeflerinize doğru okunuzu böyle çıkartmış atıyorsunuz. Büyük ihtimalle böyle çok güzel bir şekilde planlayacaksınız hayatınızı ama çok güçlü bir dağın tepesinde duruyor gibisiniz. İstediğiniz her neyse ona böyle ulaşma imkanınız daha yakın sanki. Belki de hani böyle bir şeylere ulaşmak için bazen enerjimiz yüksektir, şans kapılarımız açık olur ya. Öyle bir dönemde olabilirsiniz. İnşallah da öyle olur. Bakın bir de kalp çıkmış arkasında şu ayakta duran kişinin. Bu ay içerisinde istediğiniz bir kişi varsa o kişiye karşı bir adım atabilirsiniz. Okunuzu ona doğru çevirip hani böyle onu kalbinden vurabilirsiniz. Bu aşk konusu da olabilir. Aşk konusunda da istediğiniz kişiye doğru yönelebilirsiniz. Her zaman karşı taraftan beklemeyin. Eğer siz istiyorsanız bir adım da siz atın. Bazen karşı taraf sizin istemediğinizi düşünebilir. Çünkü Aslan Burcu böyle çok ayakta, çok şeydir, böyle gösterişli, dik. Ondan sonra böyle güçlü durur. Bazen insanlar bu güçlü karakterden korktuğu için yanına yaklaşamaz. İstediğiniz bir kişi varsa arkanızda kalp çıkmış. O kişiye karşı bir adım atın. O zaman belki de o istediğiniz aşka daha yakın olabileceksiniz ve elde edebileceksiniz. Çok güçlüsünüz. Bu ay çok ferah çıkmış sizin açınızdan.
Şurada böyle bir kalabalık karınca gibi çalışıyorlar. Böyle bir kalabalık çıkmış. Bir iş ortamı var. Üretken bir ay. Böyle hani bulunduğunuz ortamlar hep böyle işle ilgili görüşmeleriniz olabilir. Çalışma ortamınız çok yoğun olabilir bu süreçte. Ama böyle bu size keyif verecek. Hani böyle sizi yormayacak, üzmeyecek. Hani ya da böyle arkadaşlarınızla bu ay içerisinde çok sık görüşebilirsiniz. Aile toplantılarınız çok fazla olabilir. Böyle insanların gelip gittiği karınca gibi böyle kalabalığın olduğu bir ortam olacak. Bu ay böyle sizin için ferah, daha böyle keyifli bir ay geçecek. O şekilde çıkmış. Zaten fal genel anlamıyla böyle çok ferah çıkmıştı. Bakın burada da bir ayak, sanki topuklu ayakkabı giymiş ayakkabı. Herhangi bir olayda karar vermeniz gerekiyorsa, eğer bu falı dinleyen siz bir aslan burcu kadınıysanız bir kadının dediği, yani sizin dediğiniz olacak. Ayak basacaksınız, direteceksiniz bir konuda. Eğer ki siz erkekseniz partneriniz veya anneniz, kız kardeşiniz, yakın çevrenizdeki bir kadının dediği olacak ve herhangi bir kararda o kadının dediği olacak. Bir kadının ayak bastığı, istediği bir şey olacak bu içerisinde. Kadın ayakkabısı çıkmış. Bakın şurada da böyle bir köpek çıkmış. Köpek dosttur. Etrafınızda dostlarınızı hissettiğiniz güzel, çok yani herhangi zor bir anınızda ya da keyifli bir anınızda, illa zor olmak zorunda değil. Keyifli anlarımızda da arkadaşlarımızı isteriz. Daha çok isteriz hatta. Böyle arkadaş sohbetlerinin dostunuzun yanınızda olduğu bir ay, keyifli bir ay geçecek. Böyle her şeyle böyle hep pozitif çıkmış bu fal. Çok keyifli bir fal. İnşallah hani böyle niyet ettik, böyle açıldı. Siz de öyle düşünün, öyle olun. Bakın şurada da bariz bir şekilde deniz kızı var. Bakın deniz kızının kuyruğu. Yani bu ay ne istiyorsanız onların olabilme ihtimali çok yüksek. Bebek isteyin bebek olsun, çocuk isteyin, iş isteyin iş olsun. İşte bir aşk isteyin aşk olsun, sağlık isteyin sağlık dileyin sağlığınız olsun. Sanki böyle her şeyin çok pozitif olduğu bir ay. İnşallah öyle olsun sizler için. Ben de canı gönülden öyle istedim şu anda. Hani böyle düşünmek, istemek, dile getirmek çok önemlidir. Ben inanıyorum. Einstein'ın bir kitabını okumuştum. Biyografisiydi hem de. Böyle bir şeyi böyle o sürekli günde 15 dakika düşünürmüş, yapmak istediklerini planlarmış. Bence düşüncelerimiz, sözlerimiz, hayatımızı planlamamızın ya da yaşadıklarımızın birer öncesi gibi. Muhakkak hep olumlu konuşmaya çalışın. Hep böyle güzel şeyleri, istediğiniz şeyleri hayal edin günde 15 dakika. Sonra onları planlayın, sonra hayata geçirin. Bunlar birer aşamadır. Ama onları planlamadığınız sürece, hayal etmediğiniz sürece o aşamaların ön kısımları olmadığı için onlar hayata geçirilemiyor. Muhakkak iyi düşünün. Bu ay içerisinde böyle istediğiniz her neyse ulaşacaksınız bence. Bakın böyle bildiğiniz deniz kızı çıkmış. Çok güzel, çok pozitif. Şurada iki tane haber var. İkiz olabilir, iki bebek olabilir. İki tane haber, iki benzer haber çıkmış.
Bu ay bence bir şey dileyin ve olsun yani. Başlangıcı olsun ya da yapmak istediklerinizle başlayın bu ay. Çünkü hani sizin için güzel gelişebilir her şey. Falımız da şimdilik böyle çıkmış. Yani tabağımızda, fincanımızda bunlar çıkmış. Çok güzel çıkmış. Bir de tabağımıza bakalım. Bakın sıkıntınız her neyse geçmişte kalacak. Bu falda da çok güzel çıktı. Bakın bir insan çıkmış böyle. Çok güçlü, dimdik ayakta duruyor. Sizsiniz bu bence. Tam bir aslan, güçlü bir karakter. Üstünde de böyle bir haber var. Silah şeklinde çıkmış. Hızlı bir haber gelecek. Böyle aniden hızlı, çok güzel, temiz bir haberiniz var ve sevinç gözyaşı dökebilirsiniz. Çok temiz bir haberiniz var. İşle ilgili böyle ağaç çıkmış düşünceniz. Ağaç, işinizle ilgili geliştirmek istediğiniz bir şey var. Yeni bir iş dalına geçmek isteyebilirsiniz. Bir iş kurmak isteyebilirsiniz. İşinizle ilgili planladığınız bir şeyi hayata geçirmek isteyebilirsiniz. Bu ay içerisinde ama çok güzel olacak. Pozitif gelişmeler olacak işle ilgili. Genel anlamıyla temiz bir fal çıktı. Eğer benim göremediğim şeyler varsa siz de yorumlara yazın. Bazen ben göremeyebiliyorum, o an atlıyorum. Siz yazın lütfen ama ben bu falı çok güzel gördüm. Çok güzel de hissettim. Öyle de gözüküyor. Umarım her şey gönlünüzce olsun. Bu ay istediğiniz her neyse, her ne dilerseniz umarım gerçekleşir. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgiyle kalın.